ateş böceklerini teslim edip ayrılacaktım. Biriyle ülkenin yarısını dolaşınca... ...bağışıklığının bir anlamı olmasını istiyordu. Belki hastalığa çare mevzusuna inanıyordum. Belki de iyilik yapmaya çalışıyordum. Sonra başardık. Ateş böceklerini bulduk. Eli sayesinde hastalığa çare bulabileceklerdi. Tek sıkıntıysa. Senin burada ne işin var? Onu almana izin vermem. Geleceğimiz söz konusu, kurtaracağımız hayatları düşün. Aman be Joel. Ne yaptın sen? Onu kurtardım. 看。 bedeli ne biliyor? Birkaç test yaptıklarını söyledim. Bağışıklığının bir anlamı olmadığını söyledim. Ve o da inandı mı? tersi bir şey söylemedi. <laughs> Dönse ki alacak. Sen bırak, ben alırım. Sen git. Emin misin? Evet. Pekala. Şu konuştuğumuz mevzu. Farklı bir şey yapmazdım sanırım. gerekirse sırrını mezara götüreceğim. Görüşürüz Tommy. Hadi. Merhaba. Eli. Aman beyim, Neredeyse yüreğime indirecektin. Ee, kapıyı tıklattım ama... Selam. Selam. Ne oldu Joel? Bakayım dedim. İnsanlar... ...senden ne kadar etkilendiklerinden ve... ...yaptığın... ...yardımlardan bahsediyor. Güzel. Öyle. Tom ile geçen gün dışarı çıktık. Ve o... <laughs> ...bir espri yaptı ve aklıma sen geldin. Şeydi... ...belki unuttum. Ee, saatle ilgiliydi. Sen nasıl... Joel, şey... ...epey geç oldu ve birkaç saate kalkmam gerekiyor. Tamam gerek. tamam biliyorum. Kafanı ötülemeyeceğim. Ben sadece bir, bir bir şey göstermek istiyorum. Sadece bir saniye ver. O ne öyle? Şey. Bazıları bu gördüğün şeye gitar diyor. Komikmiş şey çalayım mı? Olur. Tamam. Ama bana söz ver. Gülmeyeceksin. Gülmeyeceğim. Söz veriyorum. Sana güveniyorum. and sometimes you'll succeed to make this pain of me for all my stolen missing parts i have no need for anymore As i believe and i believe cause i can't see i you

Sayılır. Artık senin Olmaz Hayır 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 Gitar'dan hiç Sözüm anlamam vardı. ki Sözüm sana çalmayı öğreteceğim demiştim Demiştin Yarın akşama ne dersin? İlk ders için. Anlaştık. Pekala. Güzel. Şey... Espriyi hatırladın mı? Kol saatin düşerse sence ne olur? Vakit kaybedersin. Çok kötüymüş ya. Öyle. İyi geceler evlat. Selam. Günaydın. Pardon ya. Fena uyuyakalmışım da. Bekle üstümü değiştireyim. Benden sonra geceniz güzelleşmiş. Bak. O beni öptü. Her zaman kedine işte. Anlam aramaya gerek yok. Ben setle kavgandan bahsediyorum. Bekle. Dina'yı mı öptün? Ha. Sandım ki. Ayrılalı sen... bir hafta oldu ve Manita mı, mı yazıyorsun? Hayır, sanırım seni kıskandırmaya çalışıyordu. Yani ben, ben asla... Ah oh be, çok tuhaf oldu. Dalga geçiyorum be. Umrumda değil, git giyin. Çok fenasın be. Evet. Yine de yakıştıramadım. <laughs> Toparlan hadi, geç bile kaldık. Hıh, hmm, temiz kokuyor. Tamam. <sighs> Sen de gel. Yol kalktı mı? Beyefendi hastalıklı görülmüş. Haydi onu ve Tommy'yi erkenden yolladı. Ha, Kötü olmuş. Evet. Fazla uyuyamamışlardır. En azından senin kadar değil. Kapa çeneni. Kalkmak üzereydim. Hı <laughs> hı. Kalkıyordum. Her şeyi aldın mı? <laughs> evet. Tüm kasaba seni konuşuyor, haberin olsun. Ah, ne? Bakalım doğru anlamış mı? Dina'yı öptün. Ah, o beni öptü. Set de bu yüzden sana tatsız bir laf et. Evet. Joel da Set'e vurdu. Etti diyelim. Sen de Joel'a mı kızdın? Bu kısmı anlamadım. Cidden tuhaf bir geceydi. Hareketli geçmiş. Kaçırdığımı üzüldüm. Çok dikkatli olun. Tabii. Maria seninle konuşmak istiyor. O nerede? Restoranda. <laughs> Set mevzusu mu? Bilmem. Ona beni hiç görmediğini söyle. Olmaz. İnsan arkadaşını kollar mı? Yapma ya. Bak şey, sorun yok değil mi? Aramızda mı? Tabii ki yok. Dina mevzusu kapandı. Biliyorum. Öyle düşünmeni hiç istememdi. Elif, Sorun yok. Vardı. Cidden. Sağ ol. <laughs> ne haber eski dost? Oy koşundun demek. Selam Cezi Selamlar. kahvaltı edelim mi? Hayır. Maria nerede? Arkada. Affedersin. Eli, burada mısın? Gel. Seth sana bir şey söyleyecekmiş. O yobazın söyleyeceklerini dinlemek istemiyorum. Benim için yap. Lütfen. Kısmet gelsene. İçine sıçayım ya. Merhaba. Bak dün gece içkiyi biraz fazla kaçırmışım. Tabii. Özür dilemeye çalışıyorum. Maria Dina ile görev gittiğini söyledi. Size sandviç hazırladım. Peki. Biftekli. Sağ ol Seth. Evet, şey Dikkatli olun. Olur. Teşekkür ederim. Onlar da ne? Yobaz sandviçi. Hmm, güzel kokuyor. Senin olsun. Emin misin? Ya gitsin. Hadi sizi geçireyim. Tamamdır. Çıktığında Tommy ve Joe'la değişmeni istiyorum. Çok uzun süredir dışarıdalar. Nerede buluşacağız? Kuzeybatı nöbet noktasına git. Bugün orada olacaklar. Dikkatli ol. Yakın zamanda çok fazla hastalıklı ihbar aldık. Tabii ki. Ben de dere yoluna bakacaktım. Birine daha ihtiyacım olacak. Eli dere yolunu biliyor musun? Pek sayılmaz. Dina birkaç defa gitti. İkisinden rica ederim. Tamam o halde. Eli, biraz konuşabilir miyiz? Ne oldu? Joel'la aranızda ne var bilmiyorum ama... <laughs> Maria... Seni çok önemsiyor. Ve eminim niyeti o değil Biz iyiyiz. Öyle mi? Evet. Peki. Tamam. Bir sorayım de. Dikkat edin. Sağ ol. Hop Dina. İş başına. Hemen geliyorum. Kız arkadaşını ahıra çağırır mısın lütfen? Ah, yok artık. Ah. Hey Dina. Konuşabilir miyiz? <laughs> Çocuklar ben çıkıyorum. Yapma ya. Gelecek misin? Uh. Ah. Selam. Selam. Şey... Gece öyle gittiğim için özür dileyeyim dedim. Aa, hiç sorun değil. Çok iyi anlıyorum. Sadece kendimi kötü hissettim. Niye? Çünkü her şeyi ben başlattım ve... ...o kadar insanın ortasında seni öpmemeliydim ve ben... Sarhoştum, sorun değil. Neyse, yine de öyle düşünmeni istemem. Hayır, başka anlam çıkarmıyorum. Sorun yok. En çok sevdiğim oyun ben konuşurken bölmemen. Pekala. Gitsek iyi olacak bence. Evet. Aa! Ne oluyor lan? Ben oynamıyorum bile. Korktuğun için mi? Korkak ha, tavuk. Ha. Bu çocuk beni öldürüyor. Pataklayalım mı? Evet, bana uyar. Kaçındınız. Kaçsanız iyi olur veletler. Şimdi <laughs> yalnız! Çabuk süper olun. Hadi hadi. <laughs> Ah, ha, bittiniz. Biz daha ölmedik <laughs> şapşallar. <gülüyor> ah. İşte öyle kaçar. Ula yani. bakalım. Yani severler. Annene söyle. Ha-ho! Ah. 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 Nasılmış ama? Ah. Vay be! Şimdi ah, yani. yakaladım ah. seni. Ah, alsana. <laughs> oh. Al bakalım bunu. <laughs> Birçok bulattı. Gel bakalım. Gün al bakalım şeyini hücür. Kazanıyoruz. Galatasaray. <laughs> Oraya gelip senile dövüşeceğim. Gerçekten bak. <laughs> Uzaklaşsan iyi olur. <gülüyor> <gülüyor> Aa! Evinin yerini biliyorum Alek. Ha. <laughs> <laughs> Oh. Saçında biraz kar Ay, kalmış. <tıklı> Ay, ne yapıyorsun ya? Hadi be. Hayır, Haksızlık hay. ya. Alın sizi bücürler. Hey. Nasılmış? <güler> hayır. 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 <laughs> <laughs> uh, var ya siz <güler> bittiniz oğlum. <güler> Çekilin üstünden hani, canavarlar. Pekala. <laughs> tamam gerçekten çok işimiz var. Kaybol. <güler> <güler> Galiba biraz kaşındım ha. Hı hı. <Broadway Türkiye> <güler> <güler> Gidelim. Evet, Jesse dere yoluna bakmamızı istiyor. Joel ve Tommy'den nöbeti devralacak. Aa, iyi ki bizi birlikte yolladı. Bu yolu seveceksin. Günaydın kızlar. Günaydın. Hey hanımlar, ben getiririm. Teşekkürler. Oslu kızım benim. Bak kim gelmiş. Sağ ol. Hadi gel. <laughs> tamam. Ne haber Şimar? Aa, bakın kimler gelmiş. Evet, evet, evet. Bir tane sana. ...bir tane de sana. Kapıyı açın. Sakin olun millet. Pekala. Mevzuyu biliyorsunuz. Rotaları geçin, kayıt tutun... ...hastalıklıları öldürün. Boyunuzu aşan bir şeye rastlarsanız... ...geri dönün. Dikkatli olun. Pekala. Hadi başlayın.